Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft, can yakmayan tencere.
Kuzu etli dergah kebabı için neler kullanıyoruz? bir kilogram kuzu eti, beş adet kuru soğan, bir adet domates, bir paket arpa şehriye, yüz gram tereyağı, dört adet karanfil, dört adet defne yaprağı, bir tatlı, bir tatlı kaşığı karabiber ve tuz. Usta sesimden anlıyorsun değil mi? Ben de artık yavaş yavaş.
Evet. Şimdi bugün greyfurt yersen kendine geleceksin Ayşegül Hanım.
Evet, inşallah greyfurt beni kendime getirecek diye ümit ediyorum.
Evet.
Sabırsızlıkla bekliyorum tabii ki.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz güzel bir dergah kebabı hazırlayacağız. Kuzu etli olacak, farklı olacak, farklı e, pişimi de farklı olacak, tadı da çok farklı olacak. Şimdi yemeğimizi yaparken ne yapacağız? Şöyle tekrardan robotumuzda pişireceğiz. Biliyorsunuz robotumuzda pişirdiğimiz yemekler her zaman <laughs> farklı oluyor, her zaman değişik oluyor.
Evet.
Evet, o e, şaka.
Usta öyle bir tutuyorsun ki yani böyle biri kaçıracak gibi.
Hayır, ben sadece yok ben sadece şöyle elimi sadece koydum işte Ayşegül Hanım, tutmadım bak şey.
Hayır ben... Ama maşallah kuvvet tam yani böyle. Elinizi koydunuz hareket etmiyor yerinden robot.
Evet, etmiyor.
Ben çekmeye çalışıyorum.
Ben e, baktım ki siz kaçırmaya çalışıyorsunuz, tutayım dedim en sonunda ne yapayım. Şimdi tekrardan güzel yemeğimizi ne yapacağız? Robotumuza yapacağız. Nasıl yapacağız? Onu şöyle bir ufak bir detayla anlatalım. Ondan sonra yemeğimize geçeceğiz. Önce etlerimi ben güzelce bir şekilde açacağım sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra robotumuzun üzerine pişireceğiz. O pişerken ikinci robotumuza ne yapacağız? Arpa şehriyemizi güzelce bir şekilde kavuracağız. Onun içine soğanımı, domatesi, biberi, baharatlarımızı güzelce ilave edip suyunu vereceğiz. O yavaş yavaş dinlenecek. Etlerimizi de burada pişirdikten sonra tekrar geniş bir kabın içine alacağız. Ondan sonra domates, soğanla beraber güzel bir sos hazırlayacağız. Hazırladığımız sosumuzu tekrardan etimizin üzerine ilave edeceğiz ve ondan sonra fırınımıza süreceğiz. Fırınımızda yirmi dakika pişecek. Ondan sonra alıp servis yapacağız.
<laughs> Yiyeceğiz. Tamam, harika. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Güzel anlattın ama tabii e, görmek için can atıyoruz ayrıca.
Şimdi e, teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Haberin olsun yani. Evet.
Şöyle biraz sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Robotumuzu güzelce bir altını açtıktan sonra şöyle su haznesine Suyumuzu koyuyoruz. Biliyorsunuz su haznesine suyumuzu koyduğumuz zaman kesinlikle etlerimizden akan kanlar suyla, evet yağlar suyla birleşir ve suyun içinde hapsoluyor.
Yağlar.
Kesinlikle zerre kadar duman, koku, iz vermiyor ve sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde dumansız, izsiz bir et yemiş oluyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş robotumuz ısınsın. Açtınız mı Ayşegül Hanım altını? Tamam. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi robotumuzu açtık. Robotumuzu açtıktan sonra şöyle bir kilo etimizi gördüğünüz gibi kuzu etimiz ve biraz da kemikli olmasını istedim. Biliyorsunuz kemikli etimiz daha güzel, daha lezzetli oluyor. Şöyle kenarlarından şöyle biraz daha hafiften şöyle bir açalım bıçağımızla. Şöyle gördüğünüz gibi etlerimizi bir hazırlayalım önce. Şöyle hem kolay pişimini sağlamak için hem de etlerimiz daha rahat bir şekilde pişsin diye şöyle ufaktan bıçağımızla şöyle açalım bir kilo kuzu etimizi. Ondan sonra baharat çeşitlerimizi içine ilave edeceğiz ve ondan sonra robotumuza pişime bırakacağız. O pişerken biz de diğer malzemelerimize yavaş yavaş geçiş yapacağız ve güzel bir yemek ortaya çıkmış olacak. Şöyle diğer etimizi de aynı şekilde sevgilicilerimiz. Şöyle kuzu etimizi şöyle bir açtık. Şimdi kuzu etimizi açtıktan sonra sevgili izleyicilerimiz şöyle üç diş sarımsağımızı aldık. Gördüğünüz gibi şöyle çok fazla küçük küçük doğramayacağız. Şöyle
Evet, sen şimdi bizlere güzel bir sos hazırlayacaksın. Soteleyeceksin daha doğrusu kuzu etlerimizi.
aynen öyle. Biraz zeytinyağımızdan e, dökebilir misin Ayşegül Hanım içine?
Tabii ki.
Şimdi zeytinyağımızı sevgili biraz az daha.
Nasıl? Yeter mi usta?
Tamam. Elinize sağlık. Şimdi zeytinyağımızı gördüğünüz gibi sevgilicilerimiz sarımsağımızı koyduk.
Rica ederim.
Şöyle zeytinyağımızı koyduk. Şöyle defne yaprağımızı şöyle içine koyuyoruz. Defne yaprağımızı koyduktan sonra şöyle birkaç tane de biber almak istiyorum. Şöyle.
Evet, bu arada kuzu eti şimdi kullanıyoruz dedik ya usta, kemikli galiba görüyorum. Kuzunun neresinden bu?
Ee, kuzunun e, neresinde? Kuzunun ayak kısmında Ayşegül Hanım. But, but diye tabir ettiğimiz kısmından.
Oo. But diye tabir ettiğimiz kısım çok da lezzetli oluyor tabii ki.
Evet. Evet, kemikli et.
Kuzu eti severler özellikle, öyle değil mi?
Aynen öyle. Kemikli et her zaman lezzetli olur.
Her zaman lezzetli oluyor, doğru söylüyorsun usta.
Ayrı bir tadı olur. Şimdi bu sosumuzu kesinlikle hani hazırlıyoruz Ayşegül Hanım.
Evet.
Sosumuzu dökmeyeceğiz. Bu sosumuza ayrı bir işlem yapacağız.
Şöyle
Evet, demek ki etimizi soslayacağız. Ondan sonra yine bu sosu kullanıyoruz.
kullanacağız.
Dökmeyeceğiz.
Evet.
Tamam, bu önemli bir ayrıntı. İzleyenlerimiz zaten her şeyi not alıyorlar. Biliyorsun komple mutfak izleyenleri her zaman fark yaratıyor.
Çok dikkatli bir izleyici kesimimiz var.
Evet, bazen öyle öyle bir dikkatliler ki bizi sınava bile tabi tutuyorlar. Biz farkında olmadan.
<laughs> Evet. İşte bazen de <laughs> o şeyleri söylemek için kendimizi zor tutuyoruz ama o da e, insan e, istemeden de <laughs> söylediği, söylediği şeyler, evet, söylediği şeyler.
Evet. <laughs> Aynen öyle usta. Artık biz şimdi aynen öyle bizim aramızda böyle çok şey oldu. Ekip arkadaşlarımızla beraber güzel bir espri konusu oldu. Ahmet Bey'e yine sevgiler gönderiyoruz buradan Almanya'ya. Sen de gönderiyor musun usta?
Evet, ben de gönderiyorum. A- aynen öyle diyorum ve kendisine, eşine, bizi izleyen herkese buradan sevgi, selamlarımızı gönderiyoruz.
Aynen öyle diyor musun?
Şöyle domateslerimizi de doğradık. Ayşegül Hanım, size zahmet. Şimdi pul biberimizi, karabiberimizi ve tuzumuzu da ilave yapalım.
Tamam. Yapalım. Yalnız bugün şimdi sen bugün eti marine edeceksin ama bugün domates de ilave ediyorsun.
Biraz fazla.
Bu farklı olacak.
Evet, eee, şimdi bu farklı olacak. Nasıl farklı olacak? Ben bu önce etimizi içine güzelce bir marine edeceğim. Ondan sonra etlerimizi alıp robotumuza koyacağım. Onlar pişerken bu sosu ben tekrardan tencerede pişireceğim güzelce bir şekilde.
Anladım, tamam.
Ondan sonra bu sosu kullanacağız Ayşegül Hanım.
Harikasın usta, evet. O zaman şöyle ben şuradan bir kaşık alayım.
Tamam.
Evet, biraz büyük oldu ama olsun.
Tamam, bir şey olmaz.
Evet, şöyle güzelce bir tuzlayalım önce.
Evet. Az daha dokunabilirsin tuza. Çok hafif. <laughs>
Evet, biraz daha dokunduk tuzumuza ve ne yapıyoruz?
Evet, şimdi Ayşegül Hanım'ın vazgeçemedi. Şöyle rüyasından sayıkladı, pul biberini atıyor. <laughs>
Diyor kendisi. Evet.
Evet bak. Belli olur, ne kadar belli olur değil mi Ayşegül Hanım?
Tabii bol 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 çünkü.
Ne kadar sevdiğin. Evet, şimdi sen çok sevdiğin karabiberi
Evet, karabiberimiz. Ben bütün baharatları seviyorum.
sabaha kadar herhalde öğütürsün değil mi? Böyle devam edersin.
Siz bana dur demeseniz ben öğütürüm.
<laughs>
Doğru söylüyorsunuz. Biraz da kekik ister misiniz?
Tamam, atalım.
Kekik biliyorsunuz etlere çok yakışıyor. Özellikle ızgara etlerimizde, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Evet, çok fazla atmıyoruz. Biraz da kekik attık. Bugün çok güzel bir sos hazırlıyor gerçekten usta.
Şöyle.
Bence inşallah böyle. Biz bunu yine şöyle yapalım usta, senin dediğin gibi her zaman. Bu sosu kullanacaksak dahi bir iki saat öncesinden etlerimizi hazırlayıp bekletelim sosumuzun içerisinde.
Evet, bir iki saat önceden beklettiğimiz zaman daha güzel bir tad olacak ve daha güzel bir lezzet olacak. Ee, etlerimiz biliyorsun, biz sürekli vurguladığımız bir şey var Ayşegül Hanım. Ne kadar fazla sürede eğer dinlendirirsek sosla beraber etimiz o kadar güzel olacak ve farklı bir tad olacak. Onun için elimize geldiği kadar biraz fazla bekletelim.
Hı hı. Bekletelim. Tamam, harika.
Şimdi karıştıracağız ve etlerinizi karıştırmadan önce sevgili izleyicilerimiz şöyle malzemenizi bir güzelce bir karıştırın.
Şimdi etlerimizi karıştıracağız.
Bütün sos iyice birbirini yedirelim.
Evet, iyice birbirine yedirelim.
Bak şimdi Ayşegül Hanım yavaş yavaş farklı bir koku gelmeye başladı gördüğün gibi. Bütün sebzeler birleşince
Evet, yemek yapmak e, tabii hem yetenek hem de tabii ki sevmek önemli. Herkes yemek yapabilir belki ama e, herkes de tabii şarkı söyleyemez, müzik icra edemez. Biz de kendi çapımızda bunu yapıyoruz ama usta ile beraber.
Yani bize de deseler ki bize de deseler ki yemek yap, ben beceremem şahsen.
<laughs> Ustamız.
<laughs> Yani o da bana çok zor geliyor.
Evet ama yine biz yine buraya gelen konuklarımıza e, az da olsa böyle hani evet tabii tabii tabii.
eşlik ediyoruz diyorsun. Hı?
Bir de şöyle bir şey var. E, şimdi görenler yapıyor yine bir şeyler katmaya çalışıyoruz biz. En azından öğretiyoruz. Hiç yemek yapmıyorum diyen konuklarımıza bile yemek yaptırdık biz burada.
Yemek yaptırıyoruz.
Yaptırıyoruz.
Bizi bulaştırmazsınız umarım bugün.
Maşallah.
Belli olmaz artık, o e, gidişata bakacağız.
E, yok. Artık e, hem ona
Değil mi?
Açıkça söyleyeyim.
bakacağız hem de bir dinleyelim bakalım.
<laughs> Evet.
Hoşumuza giderse çok.
Tamam. O zaman şunları bir robotumuza koyalım.
Tamam.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi etlerimizi güzelce bir sebzelerimizi koyduk. Tuz, karabiber, pul biber, domates, soğan, sarımsak, defne yaprağı. Güzelce baharatlarımızı hepsini içine ilave ettikten sonra etimizi güzelce bir şekilde karıştırdık, marine ettik. Ve etimizi karıştırdıktan sonra siz bu şekilde hazırladığınız zaman bunu bir iki saat içinde <laughs> bekletebilirsiniz veyahut da üç saat bekletebilirsiniz. üç saatten sonra hem etiniz çok güzel bir dinlenmiş olacak hem de e, sosu içine çekmiş olacak.
Evet.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz kuzu etlerimizi güzelce bir şekilde hazırladık. Onları güzelce bir şekilde terbiye ettikten sonra ve marine ettikten sonra robotumuza koyduk. Yavaş yavaş pişime devam ediyor. O güzelce bir şekilde pişecek. Biz de ne yaptık? Hazırladığımız sosu kesinlikle ziyan etmedik. Tekrardan tavamıza koyduk. Güzel tavamıza koyduk ve tavamızda yavaş yavaş sebzemizi hazırlıyoruz. O hazırlanırken biz de şimdi ne yapıyoruz? Bir yandan etlerimiz pişiyor, bir yandan sosumuz pişiyor. Şimdi biz de güzel bir arpa şehriye pilavı hazırlayacağız. Dergah kebabımız için. Şimdi robotumuzun sevgili izleyicilerimiz biliyorsunuz şu tarafında bütün ızgara çeşitlerini her şey yapıyoruz. Canımız ne istese, gönlümüz ne isterse her şeyi hazırladığımız gibi kokusuz, dumansız, izsiz ve güzel bir şekilde pişirimini sağlıyoruz. Ve şöyle de çevirdiğimiz zaman içinde pilav çeşitlerimizi ne istersek, canımız ne isterse, gönlümüz ne isterse her şeyi yap- yapıyoruz.
Çorbalar dahil.
Ve çorba dahi biz yaptık biliyorsun birebir uygulama şey. Ve bu da yetmez gibi değil mi? Bir de ne yapıyoruz Ayşegül Hanım? Kek kalıbı olarak kullanabiliyoruz.
Tabii hem fırında kullanıyoruz, fırın kalıbı olarak hem de kek kalıbı olarak kullanıyoruz.
Evet. Ve biliyorsunuz sevgili izleyiciler robotumuzu elektrik kesilse bile sizi yarı yolda bırakmayacak mutfakta evet tüple hızlı bir şekilde bütün yemeklerinizi yapabilirsiniz, çayınızı yapabilirsiniz hızlı bir şekilde.
Evet, çift alternatif enerjili ve elektrikli.
Şimdi şöyle tavamızı ters çevirdik. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz şöyle evet onlar iyice acıksınlar.
Konuklarımız da iyice acıksınlar. Onların önünde pişire pişire böyle.
Sormayın ya.
Şöyle
Hem
Ustam çok güzel gözüküyor be.
zeytinyağımızdan
hem beni pişirdiniz burada biraz olsun. <laughs> Ocağın yanına koyarak.
şöyle Zeytinyağımızı koyduk sevgili izleyicilerimiz.
Evet, tamamen iyi niyetliyiz ama artık
Yok.
Evet.
e, kusura bakmayın.
Çok iyi niyetliyiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Sonuçta bu güzel yemekleri yiyecekse katlanalım o kadarına varsın.
Evet, inşallah.
İnşallah şöyle. Şimdi ilk önce eriştemize başlayacağız. Yağımızı koyduk robotumuza. Tekrardan ne yapıyoruz? Soğanlarımızı içine ilave ediyoruz. Ve yavaş yavaş soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuracağız. Ayşegül Hanım iki tane defne yaprağı atarsa içine daha güzel bir koku verecektir.
Tabii, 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 tabii.
Hemen buradaydı tez masamızın üstünde.
Evet, ben gördüm. Daha çok havuç yemeliyim usta.
İki tane. Evet, biraz fazla havuç yapmamız lazım.
İyice tabii.
Üç tane atarsak da yeterli olacak. Şöyle biliyorsunuz defne yaprağı hem çok güzel bir koku veriyor hem de evet.
Hem de çok pahalı.
<laughs> Ne kadar çok pahalı.
Kilosu doksan lira kadar var.
Evet.
<laughs> O yüzden böyle e, hakikaten hem çok sağlıklı, işin esprisi üç tane atarsan <laughs> yeter deyince usta tabii hem sağlıklı hem de pahalı dedim ben.
Maşallah.
<laughs> Evet, etlerim...
Evet, şu ani esprilerin var ya, öldürecek beni ablam.
Ay usta, Allah korusun. Allah uzun ömürler versin.
Şöyle
Sağlıkta tabii ki.
şöyle güzelce bir şekilde etlerimiz pişsin. Şimdi bunlar piştikten sonra ne yapacağız? Sosumuzu da hazırlayacağız Ayşegül Hanım. Bunları tekrar robotumuzun tepsisine koyacağız. Ondan sonra sosumuzu üzerine dökeceğiz.
Evet. Hı hı.
Ve sosumuzu da üzerine döktükten sonra yok çok fazla pişirmeyeceğiz.
Sosumuzu çok pişirmiyoruz bu arada değil mi? Tamam.
Sadece biraz, evet biraz ölsün yeterli olacak.
Biraz böyle bir çevirelim sadece. Ölmesi lazım.
Şöyle
Hatta kapatalım altını.
elinize sağlık Ayşegül Hanım.
Sizin de ellerinize sağlık.
Şöyle çok hızlı ve pratik bir pişim sağlıyor sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi kesinlikle evet.
Evet, şöyle bir önden bir pişirim sağladık bakın. Hemen zaten etlerimizin nasıl piştiğini görüyorsunuz. Bu arada e, koku var mı? Et kokusu geliyor mu size?
İnanılmaz.
İnanılmaz değil mi?
<laughs> Çok güzel. Çok güzel. Ya- yalnız yani sadece et kokusu yok. Farklı bir karışım var onun içerisinde belli ki.
Evet.
Tabii farklı bir karışım var. Ama bakın pişirdiğimiz zaman da ortama duman vermiyor.
Yani böyle kuru kurbanda falan böyle pişiririz ya sacda falan.
Evet.
O etin dışında bir koku var.
Hı hı.
Aynen öyle.
Bu robot gerçekten güzel bir şeymiş ya.
Hı hı.
Onu fark ettim.
Evet. Şimdi biraz sonra etlerimizi ne yapacağız? Tepsimize koyacağız. Onları yine fırınlayacağız. Sosumuzla beraber. Bir yandan da tabii ki ne yapıyoruz? Arpa şehriye pilavımızı hazırlıyoruz.
Arpa şehriye pilavımız için soğanımızı koyduk şu anda robotumuzda.
Hı hı.
Soğanlarımız yavaş yavaş pembeleşinceye kadar kavrulsun. Biraz sonra şu anda hemen hemen kavrulmak üzere. Ondan sonra şehriyelerimizi içine ilave edeceğiz ve ondan sonra kavurmaya devam edeceğiz. Ondan sonra baharatımızı vereceğiz ve biberimizi, domatesimizi verdikten sonra suyunu ayarlayacağız. Ondan sonra kapatacağız altını.
Hı hı.
Yavaş yavaş dinlensin ve fırında çıkardığımız etlerimizi de ne yapacağız? Hazırladığımız Pilavımızın üzerine ilave yapacağız ve ondan sonra servisimizi yapacağız.
Evet, ellerinize sağlık. Şimdiden sabırsızlıkla bekliyoruz tabii ki.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Çok güzel olacak. Şimdi bu dergah ismi de nereden geliyor? Ben biraz böyle biliyorsun yemeklere takıntılı biri olduğum için yöresel bir yemek mi bu yoksa sadece Türk mutfağında yapılan genel bir yemek mi?
E, Türk mutfağından da yapılan e, genel bir yemek. E, biz biraz daha farklılık kattık. Bu normalde koyun etinde yapılan bir yemeğimiz.
Hı hı. Hı hı.
E, biz de ne yaptık? Bugün farklı bir şekilde sunumu yapacağız. Farklı bir e, sunum, kuzu eti yapacağız.
Kuzu eti kullanıyoruz.
Ve malzemelerimizi de biraz farklı kullanacağız.
Hı hı.
Onun için e, kuzu etli dergah kebabı diye şey yaptık.
Evet.
E, genelde yapılan bir yemeğimiz.
Biraz farklılıklar.
Evet.
Hı hı. Evet, harikasınız usta.
Şimdi şehriyi alabiliriz Ayşegül Hanım. Size zahmet.
Tabii ki. Şöyle buyurun.
Evet. Şöyle soğanlarımız kavrulduktan sonra şehriyemizi içine ilave ettik. Ve şöyle yavaş yavaş kavuracağız arpa şehriyemizi.
Evet. Arpa şehriyemiz kavrulurken ya şöyle ustamıza bir dönüyorum. Usta nasıl gidiyor?
Evet, çok iyi gidiyor Ayşegül Hanım. Gördüğünüz gibi şu anda iki tane yemeğimiz de hemen hemen hazır. Sosumuzu hazırladık. Şu anda arpa şehriyemizi hazırladık. Ve etlerimiz de şu anda pişme noktasına geldi. Etlerimiz de hazır diyebiliriz. Şimdi Ayşegül Hanım sizden ricam hemen bir baharatını ayarlayalım.
Tamam.
Arpa şehriyemizin. Şöyle önce ne yaptık? Soğanımızı koyduk sevgili izleyicilerim. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavurduk. Ve kavurduktan sonra biberlerimizi, domatesimizi içine ilave yaptık. Ve şimdi tuzumuzu içine ilave ediyoruz. Ama tuzumuzu çok fazla vermiyoruz. Çünkü niye fazla vermiyoruz? Biz etimize de kullandığımız için tuzumuzu çok fazla olmasın diye aşırı kullanmayacağız. Şimdi biraz da kekik atıyoruz.
Evet. Arpa şey, e, şehriye pilavlarına kekik çok yakışıyor biliyorsunuz.
Evet.
Bunu her fırsatta vurguluyoruz. Siz de bu şekilde yapın.
Şimdi biraz da pul biberimizden de içine ilave edelim. Atalım, biraz fazla atalım Ayşegül Hanım.
Atalım mı?
Evet. Şöyle arpa şehriye biliyorsunuz biraz pul biberi fazla seven bir pilavımız olduğu için.
Acaba konuklarımız acı seviyorlar mı?
Kesinlikle.
Olur.
Kesinlikle.
Hiç fark etmez.
Evet, Tolga Bey biraz Kastamonu tarafları bilmiyorum artık. Acıya pek
Bizde her türlü.
her türlü var mı?
Hiç sıkıntı değil.
<laughs> İyi, hayırlısı hadi o zaman. Güzel o zaman.
Evet. Şimdi baharatlarımızı ayarladıktan sonra sıcak suyu şöyle hemen alalım. Şöyle ısıttığımız suyumuzu da
Evet, suyumuz geliyor. Suyumuzu da ilave edeceğiz.
evet, şöyle ortasını açarsak size zahmet Ayşegül Hanım.
Tamam.
Bir karıştıralım. Şöyle arpa şehriyemizin suyunu da ilave ediyoruz ama arpa şehriye biliyorsunuz sevgili izleyicilerim, biraz suyu fazla sevdiği için fazla tutabiliriz suyumuzu. Ve gördüğünüz gibi şöyle suyumuzu verdik.
Az da verebiliriz değil mi Ayşegül Hanım?
İzin veriyoruz usta, verebilirsiniz.
Evet. Şimdi
Suyumuzu da ilave ettik.
suyumuzu ilave ettik ve şöyle robotumuzun kapağını kapatıyoruz ve yavaş yavaş onu dinlenmeye bıraktık sevgili izleyicilerimiz. Şimdi güzelce bir şekilde pilavımızı hazırladık. Etlerimiz de şu anda hazır hemen hemen. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz.
Evet, etlerimizi yapmaya devam ediyoruz tabii ki kebabımızı.
Şöyle, evet. Şimdi ikinci aşama dediğimiz sevgili izleyicilerimiz, şöyle bir tekrardan kameramıza bir gösterelim. Şimdi sosumuzu ne yaptık? Güzelce bir şekilde tavamıza koyduk. Tavamıza biliyorsunuz çok kullanışlı, pratik. Her şey hazırlayabiliyoruz. Şöyle sosumuzu kesinlikle israf etmiyorsunuz, dökmüyorsunuz ve ziyan etmiyorsunuz. Sosunuzu da şöyle tavanızda güzelce bir şekilde bir hazırladıktan sonra şöyle tekrardan robotumuzun tepsisine koyuyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle sosunuzu koyduktan sonra evet, evet fırın tepsisi her biliyorsun bütün aşamalarda kullanıyoruz ve yararlanıyoruz.
Şimdi robotumuzu fırın tepsisi olarak kullanacağımız aşama geldi. Tabii her, her yerde rahatlıkla kullanabileceğimiz dört dörtlük bir robot.
Şöyle çok hafif biraz da şöyle kaynar suyumuzu içine ilave ediyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Evet, sıcak su.
Şöyle biraz karıştırıyoruz ve şöyle bir gösterelim kameramızda. Yakında alabiliyorsa.
Evet.
Gördüğünüz gibi çok hafif biraz sulu olacak sevgili izleyicilerimiz. Şimdi etlerimizi şöyle ben bir alayım.
Maşamız. Şöyle alın usta siz isterseniz, rica ederim.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Şöyle sevgili izleyicilerim, gördüğünüz robotumuzda hazırladığımız etlerimizi de şöyle hazırladığımız soslarımızın üzerine gelecek şekilde ilave ediyoruz.
Gayet de güzel pişmiş.
Şöyle kemikli olması da çok güzel bir tat veriyor. Çok güzel bir lezzet veriyor.
Kuzu eti olması ayrıca güzel.
Şöyle aynen öyle Ayşegül Hanım.
Bilmiyorum, belki herkes sevmez kuzu etini. Biraz böyle işte e, ağır geliyor, işte kokusu falan var diye, ama bilmiyorum. Ben kuzu etini gerçekten e, yemeklere özellikle çok yakıştırıyorum.
Çok yakışıyor ve çok güzel de tat ve lezzet veriyor. Şimdi etlerimizde ne yaptık?
Kesinlikle öyle. Evet, şöyle müsaade edin ben robotu bir kapatayım.
Şöyle şöyle sevgili izleyicilerimiz şöyle bir yakına alalım. Kameramız şöyle yakında bir görsün. Etlerimizi gördüğünüz gibi şöyle bir robotumuza güzelce bir şekilde hazırladık. Ve şimdi ne yapacağız? Bunu fırına atacağız. Fırında bir on dakika güzelce yüz seksen derece pişecek. Ondan sonra alıp tekrar ikinci işleme geçiş yapacağız.
Evet, bitmedi tabii ki, pilavımız da pişsin.
Evet.
Pilavımız piştikten sonra etlerimizle pilavımızı buluşturacağız ve kuzu etli dergah kebabımızı hazırlamış olacağız.
Olacağız.
Ellerinize sağlık usta.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Çok güzel görünüyor. Ee, zaten artık biz ne kadar lezzetli olacağını tahmin edebiliyoruz.
Yavaş yavaş.
<laughs> Evet, tahmin edebiliyoruz.
Evet.
Biraz böyle ne yapalım? Pişti mi arpa şehriyemiz usta?
Evet, bu arada da pilavımız şu anda pişti. Şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde ve tane tane hemen pişimi sağlıyor. Şöyle hiç uğraşmanıza bile gerek yok. Tencereydi, tavaydı. Şöyle robotumuzu aldığınız vakitte şöyle Çok güzel pişimler yapabilirsiniz. Pilavından tut, kuru fasulye, nohut, ızgara çeşidi ne isterseniz, gönlünüz ne isterse. Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, anlatmaya gerek yok. Hepsini kolay bir şekilde, pratik bir şekilde hazırlıyor. Ve şöyle ne yapalım? Tekrardan kapağını kapatalım. Altını da söndürelim. O yavaş yavaş dinlenmeye bırakalım. Güzelce bir şekilde dinlensin pilavımız. Onu bir şöyle bir anlatı sunumunu yapalım.
Sunumunu yapalım o zaman.
Şimdi şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi şöyle robotumuzdan, evet robotumuza hemen ne yaptık?
Kuzu etli dergah kebabımızın sunumunu yapacağız şimdi.
Güzelce bir şekilde arpa şehriye pilavımızı hazırladık şu anda. Şöyle pilavımızı güzelce bir şekilde şöyle bir kenara alalım. Şöyle tekrardan fırında hazırladığımız etlerimizi de şöyle bir alıyoruz gördüğünüz gibi.
Aman usta, o ne?
Şöyle bir kameramıza bir göstersin sevgili izleyicilerimiz. Şöyle Ayşegül Hanım, sizden yardım alacağım.
Tabii.
Etlerimiz içine düşmesin. Şöyle.
Düşmesin mi?
Düşebilir de gerçi ama suyunu sadece ilk önce bir kullanacağız. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, kuzu etimizin suyunu ilk önce şöyle şöyle kuzu etli dergah kebabımızı gördüğünüz gibi maşamızı ne yaptınız? Şöyle bir alalım etlerimizi de Ayşegül Hanım. Bir alayım şöyle maşamızı. Şimdi sevgili izleyicilerim, şöyle kuzu etimizin suyunu ilk önce ne yaptık? Pilavımızın üzerine döktük. Ve şöyle kuzu etlerimizi de gördüğünüz gibi şöyle bir alıyoruz. Şöyle tepsimizin kenarına gelecek şekilde şöyle bir ilave ediyoruz. Evet. Şöyle. Evet, bunu da buraya bırakırsak şöyle hafif biraz çekelim. Etlerimizi koyduktan sonra şimdi sevgili izleyicilerim şöyle domateslerimizi güzelce bir şekilde şöyle ortaya gelecek şekilde şöyle şöyle hafif
Hiç kimseden ses çıkmıyor. Herkes pür dikkat. Şu an yemeğin sunumunu izliyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Güzel görünmesinin yanında bir hissedebilseniz, bir de şöyle ekranlardan kokuyu bir duyabilseniz, zihninizde bir hayal edin. Çok güzel kokular yayıldı şu an mutfakta gerçekten. Sabırsızlıkla bekliyoruz biz.
teşekkür ediyorum.
Bugün ilk defa program bir an önce bitsin diye eminim konuklarımız da can atıyorlar. Doğru mudur?
Evet sevgili izleyicilerimiz, şöyle
Ee, <laughs> tabii var yani biraz biraz bir şeyler <laughs> illaki.
<laughs> Etkisi var diyorsunuz yani.
şöyle kuzu etli dergah kebabımızı gördüğünüz gibi önce güzel bir pilav hazırlıyoruz.
Arpa şehriye pilavımızı hazırladıktan sonra etlerimizi güzelce ne yaptık? Robotumuzda pişirmiştik. Ondan sonra o sosumuzu kesinlikle ziyan etmiyoruz. Sosumuzla beraber etleri tekrar üzerine döküp fırında güzelce bir şekilde yirmi yirmi beş dakika bir pişiriyoruz. Ve pişirdikten sonra gördüğünüz gibi kalan sosuyla beraber etlerimize ne yapıyoruz? Pilavımızın üzerine döküyoruz ve şu anda yavaş yavaş zaten o çekecek. Ve gördüğünüz gibi etlerimizi de üzerine koyduk. Şu anda yavaş yavaş çeksin. Biz de şöyle hemen hafif bir karıştırıyoruz ve şöyle etlerimizi kenara alıyoruz. Biraz sonra konuklarımıza ikram edeceğiz.
Evet, kuzu etli dergah kebabımız şu an hazır. İlk yemeğimizin de sunumunu yaptık. İkinci yemeğimiz fırınımızda pişmeye devam ediyor. Ispanak sultanimiz. Biraz sonra onu da alacağız inşallah. Şimdi ne yapalım? Üçüncü yemeğimize geçeceğiz. Tatlı hazırlıyoruz sizlere. Neler hazırlayacağız?
Evet, onu şöyle üste bir alalım. Ondan sonra.
Evet. Yemeğimizi görüyorsunuz. Güzel yemeklerle ve her zaman ben ne diyorum sizlere? Bu güzel yemekleri sağlıkla, sıhhatle, ailenizle beraber huzurlu sofralarda tüketin diyorum.